Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Neoverse oyununun yeni bölümüyle beraberiz. Helena ile artık sona doğru yaklaşıyoruz. Önümüzde 2, 3, 4 ve 5. kısımlar kaldı. 3. evrende başarabilirsek Helena ile de başarılı bitirmiş olacağız. Güzel bir ilerleme yaptık. Biriken altınlarımız için dükkanı bir ziyaret edelim. Ne yapabiliriz diye. Şöyle bir bakıyorum. Daha önceden bunları değerlendirmiştik. Delici hasar veriyor bir sonraki saldırıda ki bundan bir tane vardı bizde. Bütün düşmanlara 3 hasar veriyor. Ne zaman diyor gardiyanı değiştirirsen. Çok kullandığımız bir şey değil. 3 hasar veriyor. Komuta puanım yoksa da 3 zırh basıyor. 3 zırh basıp Griffin'i çağırıyor büyülenmiş bir şekilde. Öyle yazıyor. 2 zırh basıyor. Ne zaman diyor saldırı kullanırsam sanırım bu turda. Şu da her tur bir komuta puanı veriyormuş. Eğer Griffin'i kullanıyorsam sanırım. Bunları pek tercih etmiyorum. Şu aslında güzelmiş aslında ama Griffin'i kullandığım için ekstra her tur bir komutam olur. O da avantajımıza olabilir. Ama ben şuradan yetenek puanını alacağım ve diğerine geçeceğiz. Evet, şimdi bu 2 puanı alalım. Şuradan bir daha bakacağım hızlıca. Tamam, şimdi bu aldık ama burası 300 istiyor. Giderek de yükseldi zaten. Bunun böyle oranını düşürecek bir yetenek de gelmemişti bize. Neyse, sonra 300 olursa belki bir değiştiririz. Altına tabii ki bakabiliriz. Daha alabileceğimiz şeyler var mı diye. Şimdi 7 puanımız var. Öncelikle buradaki yeteneği de açalım. Her bir kart oynadığımızda bize bir de zırh bassın. Avantajımıza. Bu efsanevi yeteneği de açtık. Zaten bunun dışında gelişimler hariç burada 10 puanlık, şurada da 6'şer 12 puan, 22 puanlık var. Bir de gelişimler var. Tabii ki hangisi daha avantajlıysa ona gideceğiz. Elimize geçtikçe tekrar bakarız. Şimdi gelelim bugünkü olaya. Kart kaldırma yeteneği. Bu avantajlı tabii ki. 3 tane sıradan saldırı kartı sunup birini verecek ki artık yeterince saldırı kartımız var. Yüksek elit savaşı. Bakın dikkat ettiyseniz bu seferki yüksek elit. Daha önceden bir elit geliyordu mesela. Nadir görev oluyordu. Burada diyor ki çok zor, çok daha zormuş. Ama ödülü de 2 kat fazlaymış sanırım. Normal yani bölüm sonu ödülü. Buraya gelip bu kısımda karakter ölürse tabii ki şöyle bir hakkınız oluyor. Bir kere daha tekrar etme hakkınız oluyor aslında. Biz daha önce ölmediği için karakter ona ihtiyaç duymadık tabii maceramızda. Bunu kullanabiliyorsunuz. Bir kere öyle bir hakkınız oluyor ama Yine de buna gideceğim. Bu görevi şimdi mesela elimize hindrance kart gelirse onun elimizdeyken bitirmeye çalışacağız bölümü. Unutmazsak. Bu hiç gelmezse de elimize son patron savaşına kadar, zaten patron savaşında gerçekleşse bile zaten bunu almaya artık fırsatımız olmayacak. Çünkü zaten bölümü bitirdiğinizde patronu yendiğinizde oyun biteceği için. Yani bu kısımda 3. ya da 4. kısımda olursa olacak, olmazsa da zaten bir anlamı kalmayacak. Biz bu yüksek elit savaşına gireceğiz. Kart kaldırmayı alırdım ama şöyle bir avantaj varken kullanalım. Muhtemelen siz de evet onu al diyorsunuzdur. O yüzden buna gidiyorum. Haydi bakalım. Yüksek elit savaşı geldi bakın. Daha önce hep elit savaşı ya da patron mücadelesi yapmıştık. Çok zor dedi. Gelene şimdi bir bakacağız kimler neler diye. Oo, değişik bir tip görüyorum burada. Öncelikle bir düşmanları tanıyalım. Bu yandaş ne kimdir? Bu zırhsız özgür adam. Zırhsız diyor ama herhalde silahsız manasında mı demek istiyor diyeceğim. Bakın üzeri resmen zırhlı. Şimdi bir kere bunda tutku var. Yani her turu bittiğinde tutku değeri kadar kendine zırh basacak. Tamam, onda sorun yok. Hasar azaltma geliyor ki büyük ihtimal %50 azaltacak. Bir de 9 hasar verecek. 10 zırh basacak ve de saldırı Shackles kartını bizim elimize verecek ki bunun detayını kart gelince göstereceğim size. Ve de 2 kere 6 hasar veriyor. Bunun dışında diğerine bakalım yandaşa. Bu çift bıçaklı özgür adam diyor. Bakın elinde böyle. Şöyle tipine de şöyle bir bakalım diyeceğim ama bu biraz da göğsü ileri almış falan. Buna bakalım. Şimdi bu da yine tutkusu var. Her tur bittiğinde zırh basacak. 9 hasar veriyor. Bu da savunmanın Shackles kartını veriyor elimize. Bunu da gelince, hatta şu an bunu yapacakmış. Etrafı çerçeve bu parlıyor. Onda hasar veriyor. Ona da bakacağız şimdi. Bu kart Shackles 2 mana ihtiyacı olan bir savunma kartı Shackles. Bize verdiği zaman bu savunma kartını elimde, yani bu kart elimdeyken savunma yapamıyorum. Savunma kartı kullanamıyorum. 2 mana harcayıp bunu tüketirsem, çünkü tüketilebilir bir kart, savunma kullanabilecek hale geleceğim. Diğeri de işte bunun tersini saldırı kartını atıyor. Yani biri saldırı yapmamı engelleyecek, biri sürekli savunma yapmamı engelleyecek geldiklerinde. O yüzden bunları elemek gerekecek. Şimdi gelelim asıl bizi zorlayacak olan kusursuz adam tipine bakmak istiyorum senin. Kapatmış bu yüzünü, aşağı eğmiş daha doğrusu, kapatmamış da karanlık kalıyor biraz, tam göremiyoruz. Eğmiş başını. Neyse, bunun özelliklerine bir gelelim. Birincisi tutku var. Tamam, bu sorun değil. Bu zırh basacak kendine. Limitli savunma, hücum özelliği, bu da stoklanabilir ve kalkmıyor. Ne yapıyor? 3 hücum özelliği kazanıyor eğer bende tur bittiğinde zırh varsa. Yani sürekli saldırı gücünü arttıracak. Yaptıklarına bakalım.
12 hasar veriyor bize ve 2 hücum özelliği kazanıyor. Burada 8 hasar verip 5 zırh kazanıyor. 10 hasar verip 7 zırh kazanıyor. 50 can basıyor. Biz yandaşları temizleyip buna öyle döneceğiz. Çünkü bu 50 can bastığı için sürekli ortadan gidersek yandakiler de sürekli saldırı savunma engelleyecek. Bir türlü dengeyi kuramayacağız. Çok uğraştıracak. Yandaşlarından kurtulacağız. En azından davet etmiyor başkalarını. Ve yandaşlardan tabii ki bizim için önemli olan önce saldırıyı engelleyen. Çünkü zaten savunmayı Griffin'le yapacağız. Bize gelen karta bakalım. Yandaşımızın yeteneğini direkt aktive edebileceğiz ve kart karıştırma özelliği geldi. Bu mor kart aslında iyiymiş bakın. Çünkü tükenebilir değil, hem de karıştırma özelliği var. Geliştirirsek de böyle sıfır oluyor. Demek ki biz bu dürüst leş neyse işte bu karttan gelirse markete falan yakalarsak alırsak iyi olur. Da markete de çok yenileme şansım kalmadı. Şimdi bir bakalım. Önce yandaşımızı bir çağıralım. Dostumuzu Griffin'i bir alalım. Şimdi 9 hasar geliyor bir kere şuradan. 9 savunma lazım. Şimdi 2 savunmam her kart oynadığımda geliyordu. 2 savunmam var. 2 de bundan basacak büyülenmediği için. Şimdi bu 2 tane konstant üretiyordu. Bu da 2 tane yüksek, yani 2 veya daha yüksek manalı kart oynarsam 5 hasar verecek hepsine. Önceliğim tabii ki yandaşı kullanabilir. 2 komutu arttırırım. Desteği karıştırırım. Şimdi 2 tane konstant üretsin. 0 manalı desteme atsın. Şimdi şu da 3'e düştü. Bu diyor ki şimdi elimdeki kartların değerini mana ihtiyacını sıfıra düşürecek. Yok, her tur elimdeki bir kartın değerini sıfıra düşürecek. Bunu kullanıp geçebilirim ama bu bana 2 kalkan basacağı için ne olacak o zaman? 5 olacağız. Yetmeyecek. Tetikleyebilmem gerekiyor. O yüzden şunu kullanacağım. Hem de karıştırma yapmış oldum. Bundan bir tane daha geldi. Hala 3 manam var. Şundan gideceğim. Komuta puanını arttıracağım. Ya da bunu basabiliriz. Bunu basalım. Şimdi 2 manam var. Doğru bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Çünkü hala kalkan basmadım. 7 oldum. 2 de o basacak. 9. Aslında şu an tam. Kart kullanmazsam bir sonraki tur bu hiçbir şey yapamayacak.
2'de bu basacak çünkü. Bu da saldırı yapmıyor. Kendine 50 can basmayı seçmiş. Bu bize savunma kartı kullanmamak için şakıl savunma atacak. O yüzden bu şekilde geçeceğim. Bir sonraki tur bu bir şey yapamasın. Büyük ihtimal çünkü saldırı engelleyecekti. Yapamasın. Böyle de geçiyorum. Evet. Peri oldu ve zincire bağlandı. Bu 50 can bastı. Zaten canı doluydu. Bu da şakılı attı. Bakın. Bunu kullanmazsam şu an savunma kartı basamam. Savunmaya ihtiyacım olursa onu kullanırım. Şu an şart değil. 12 hasarla geliyor. 2 hücum basacak. 10 hasarla geliyor. 22 hasar var. Şimdi şunu bir kere kullanırsam daha sonra kullanacağım. Bize bu gelenlerden biri buymuş 0 manalı. Tükenebilir bir kartı kullanırsan o tükenmeyecek diyor. Yani şunu basarsam sonrasında bu tekrar elimde kalır. O kötü bir şey. Şimdi şundan 5 tane konstant çıkaracaktık. Bunu bir çıkaralım, bir bakalım. Sonraki yine aynı şey özellik ama nesne olarak diyor bu sefer. Bir nesne kullanırsam tükenmeyecek diyor. Buna bakalım. Tükenebilir veya dengesiz bir kart oynarsan tükenmeyecek diyor işte bu da. Yardımcı yer çağırdığımda direkt büyülenmiş gelecek. Rastgele iki düşmana iki hasar verecek. Bu şeyi Griffin'in yeteneğini her aktive ettiğimde ekstra da ikişer hasar veriyor. Her tur 3 zırh verecek. Şimdi bakıyorum. Şuradan Griffin'in yeteneğini alalım o zaman. En azından her onu kullandığımda sürekli kullanacağız. Bu da ekstra yapsın. Bu arada şunu şey yapalım şöyle. Kullanılan şey tükenebilir, tükenmeyecek demişti. Şunu bir seçelim. Sonra şunu basalım. Bundan bir kere daha basarsak 2 yerine 4 basarız. Güzel olur. Tükenmemiştir diye düşünüyorum. Ama buraya gittiğini görmedim. Tükendiyse de artık bakacağız. Şimdi şununla yardımcımızı çağıralım. Büyülenmiş hale getirelim. Tamam. Şimdi artık 5 basacak. Şimdi 22 geliyordu. 5 bu. 5 de o 10. 3 manam var. Şunu hala kullanmıyorum. Hem bir komuta verecek hem de tetikleyecek. Saldırı da yapacak. Biz tabii ki önceliği şuna veriyorduk. O yüzden buna gideceğim. Güzel. 11 olduk. Şimdi şunu kullanalım. Güzel. 17. Şu an savunma basamam. Şakıl var. Ekstra olarak şunlardan birini basabileceğim. Şununla da iki komuta daha çıkaralım diye bunu kullanacağım. 18, 5 de o basacak, 23 ve saldırıdan kurtaracağız. Güzel. Şimdi 12, 12 daha 24, 9 daha 33. Çok yüksek geliyorlar. Şu 0. Her tur bize 3 zırh basacak. Şunu bir kullan.
Ondan sonra şu her 5, 2 veya daha fazla manalı kart kullandığımda bir gizlilik katacak. Bunu da kullan. Bunları şimdi kullanıyoruz. Komutan var. Bunu da basalım. 13. Ekstra karttan da 1 geliyor. Daha 20 daha çıkarmamız lazım. Şunda 5 konstanttan birini alabilecektik. Hemen bakalım. Bu arada o özelliği aslında bu kartları da kullanabilirmişiz. Şimdi bu 4 mana istiyor. Bunu kullanırsam her tur bir kartımın sıfıra düşeceğini mana değerini veriyor. Bundan bizde bir tane vardı ve burada bakın dikkat ederseniz en altta sağ tarafta diyor ki bu kart stoklanamaz diyor. Yani bundan bir tane basmam yetiyor. İkinci bir taneye gerek yok. 2 komuta puanı veriyor. Ne zaman diyor konstant oynarsan. Zaten onları bitiriyoruz birazdan. Belki bir tane kalırsa kalacak. Bu da beyaz aslan kullanırsam ekstra hasar falan veriyor. Ve de yine tükenebilir veya dengesiz kart oynarsam tükenmeyecek özelliği geliyor. Bu da sürekli her yardımcı çağırdığımda faydası olacak. O yüzden ben burada direkt şunu alacağım. En azından bir konstant elimde kalıyorsa bir şekilde, ki hatırlamıyorum, belki bir tane olabilir diye hatırlıyorum. O delici hasarlı bir konstantımız vardı. Tükenmiyordu. O sayede de hep ekstra iki komuta alırız. Bunu da basmış olalım. Şimdi 3 manam var. Şununla da 3 hasar verelim. Savunmasını aldık. Şununla da basacağız. Komuta puanım olsaydı ekstra olurdu ama olsun. Bu 3 basacak. Kalkan 2 kere de tetikleyecek. 10 basacak. 13. 5 de turu bitirince gelecek. 30 ve 35 olacak. Kurtaracağız yine. Evet. Güzel. Şimdi bu 46'ya kadar indi. Ne yapıyorsun? 9 saldırı ve hasarımı azaltacak. Bu savunma kartı yine Shackles atacak. Bu 16 hasarla geliyor. Şimdi şu saldırı kartı engelleme atarsa sorun olacağı için bir an önce şunu halletmeye çalışıyorum. Şu 0. Bunu kullanırsam bir de bu kart elimden gitmiyormuş. Bakın bu da iyi. Ekstra 2 komuta verecek demek ve de tükenmeyen bir kartı tekrar tekrar kullanıyorum. Mesela şunu bir kere şimdi basıp elimden çıkarabilirim. Bunu kullanmam şart değil. Kaçla geliyorsunuz? 16, 9, 25. 5'te bu basacak 10. Bunu kullanırsam 2 mana kalır. Bir bakıyorum şimdi ne yapabiliriz diye. Şunu bir kullanalım. Aradan çıkaralım. Ne gelecek bir bakayım. 2. Buna da pek vakit kalmıyor. Şunu basacağım artık o zaman. Hasar almayı göze alacağım. Gerçi şunu da basabilirdim gerçi de neyse. Savunma basamıyorum şundan dolayı. Geriye bu kaldı. Komutayı arttırabilirim. Bir manam vardı. O yüzden çok bir şey yapamam. Şunu atacağım. Ne gelecek diye bakacağım. Olmadı. O zaman ekstra komuta basalım diye bunu alacağım.
Şöyle. Tamam, geçelim. 15 olduk. Burada biraz fazla oldu. Biraz 10 hasar yemiş olduk. Savunma kartı geldi. Onu sorun etmiyorum. Bu zaten büyük tehlikeliydi. Şuradan 10 can basmamız var ama yine tükenebilir kartlar kullandıkça can doldurabileceğim için bunu da şimdi kullanmayacağım. Şu ekstra zırh veriyor. Aslında bunu basabilirdim, bakın 8 zırh. Neyse, geçmiş olduk. Bu sıfıra düşmüş. Komuta da veriyor. Şimdi bu 10 kalkan. Bakın bu saldırı engelleme veriyor. Bunu bir an önce halletmeliyiz. Şuna bir saldır sıfırla. Ondan sonra şu 3'ü azaltabiliriz. Şu karıştırma veriyor. Şunu bir saldıralım. Onun dışında bir bakalım. Savunmayı zaten yaptırmıyor. Şunu da 2 hasar daha versek 2'ye düşeceğiz. Şunu da tetikleyeceğiz. 12. Şuradan engellemiş olduk. Şu iki komuta veriyor. Hem de karıştırıyor. Kullanalım. Geçelim. Şimdi engellemeyi atmam gerekecek. Saldırı kartı engellemesi. Burada 12, burada 19, 31 geliyor. Bu kötü. Şimdi şunu bir atacağız mecburen. Şundan bir kurtulursam aslında biraz da rahat olacağız. Şu iki manayı bir kullanıp 1'e düşürelim. Şu savunmayı geç. Komuta puanım şu an yok. Şu sıfırken bir saldır. Gerçi komuta puanım olsa da şu an beyaz aslan kullanmadığım için savunma da basamayacağım. Çok işime yaramıyor. Şunu kullanalım. En azından tetikliyor. Şu tükenmez olayını da basalım. Şöyle bir bakayım. Şu an bir manamız var. Bakalım şuradan 6 hasar vermeyi seçelim. 8'e düştü. 35 olduk. 12, 31 ediyor. Ekstra 5 de oradan gelecek. Tamam. Yine savunma bastı. Bunları elden çıkaracağız tabii. Önce şundan faydalanalım. Şu bitsin. Şu 5 kalmış. Buna zaten 2 hasar versem yetiyor. Şununla komutayı al ve pressure yap. Gitsin. 19'da geliyor. 5 de o basacak. 18. Bir tetiklenme yetecek ona. Şu 0. Şuna dönelim şimdi. 18. Şu da 1 ile 6 vuruyor direkt. Combo da açıldı. 12. Şimdi bir bakalım. Şunu bir atarsam. Güzel. Ama yine aynısı geldi. Savunma basacaktım. Gerçi 0 var. Bunu basarım. Güzel. Şu da tükenmez özelliğini de basalım yine. Şunu da bas. Bu arada bakın bu 36'ya çıktı. Çünkü Neden 36 oldu? Bu 4 katına çıkmış. Benim kritik hasar aslında 1'de. 3'te herhalde ben o iki kere şeyi bastığım için oldu belki de. Her neyse, bu hakkım duruyorsa sonraki tura saklayabiliriz. Bu da 3 kaldı. Buna ikilik vurursam aslında işe yarar. Şimdi 36 hakkımı tabii ki ona kullanmayacağım. Şuna kullanacağım. Güzel. Şimdi Griffin'i alalım oradan. Bu arada o da öteki de gitti. İkisine birden vuruyordu. 51. Canım da benim tam dolu şu an. 23 ile geliyor. Kalkanım var. Şunları artık elimden çıkaracağım. O yüzden şunlar gelince yapacağım. Artık bu kartlar elimde durmasına gerek yok. Şu karıştırmaydı. Bunu kullanıp desteden yine çekebilirim. Şu 0 tetikleyelim. Güzel. Olumsuz bir şeyim varsa hepsini kaldırabiliyorum. Şunu kullanalım. Karıştıralım. Yeniden deste bakın çekmeye başladık. Şu böyle işimize yarıyor. Bir manam kaldı. Onunla da şunu kullanacağım. Komuta da var çünkü. Ekstra basalım. Olumsuz şeyleri de kaldırsın. Olursa 66, 71 oldu. Güzel. Bu artık yani bizim için biraz daha rahat hale geldi. 37 canı var. Kendine 50 can basacak. Bunu aslında engelleme imkanımız olsa şu tur engellesek güzel olurmuş. O engelleme becerisi. Bunlar hep sıfıra düştü. Bakın hepsi. Şimdi tükenmez özelliğini kullanırsam burada tükenebilir bir şey var mı? Görünmüyor. Şununla bir vuralım. 6. Niye vuramadık? Savunması mı vardı? Dikkat etmedim. Her neyse. Şu savunma kartını atabilirim. Güzel. Şimdi şunu bir yolla. Bu 50 basacak, yükseltecek. O kötü ama şunu bir kere kullanıp giderse belki sonra rahat ederiz. Şuradan biraz şunu geliştirmeye de uğraşabilirim. Şimdi savunma istiyor. Basalım. Şimdi mor istiyor. Şunu bir bas. Bir de buradan Griffin'i çağırıp onu bastım mı? İkinci mor ve combo. Tamam. Şimdi bir sonraki turda kullanabileceğim. Bu 50'yi basacak. 63 yaptı. Tamam olsun, sorun yok. Yüksek hasar verebilirsem. Tamam. Şimdi savunma 3 kere istiyor. Bunları bir kullanabiliriz. Şu 0. Şu 1. Şu da 2 kere tetikleme. Şimdi çift saldırı istiyor. Şunu kullanalım. Güzel. 29 da geliyormuş. Yeterince savunmam var.
Şu tükenme olayını da kaldırıyor ama ona gerek yok şu an. Bir saldırı daha yapmam gerekiyor. Şu komuta vereni yapalım. Komboyu yeni açtık. 18 yapıyor ama şu an manam yetersiz. Constant. Şuradan da bir savun. Bu 24 vuruyor direkt. Bununla vurabilirim. 32 zaten. 8'e düştü. Şimdi de şuradan bakayım. Şununla da 3 daha vurabiliriz. 5'e düştü. Bir sonraki tura işini bitirebiliriz. Güzel. Canımız da tam dolu. Şuradan 0'a 2 vuruş ve direkt 1 kalacak canı ve işi pressure'la bitecek. Güzel. Ekstra altın da çıkardık. 400 altın verdi. Büyük bir sandık. 867 altınımız oldu. 3 yetenek puanı. Şu nesneye bir bakalım. Direkt dikey özelliği ekleyebiliyoruz ve de desteği karıştırıyoruz. %50 vereceği hasarı azaltıyoruz düşmanın. Şu 8 zırh vermeyi aslında çıkarıp bunu da alabilirim. Olur da yüksek hasar verecekse bununla engellemiş olurum. Alalım. 3'te kart ne sundu bakalım bu. Şimdi bir kere şu 2 delici hasar alıyoruz. 2'de hücum katıyoruz. Bunu almayacağım. Şu yardımcımızın yeteneğini aktif ediyoruz. Ne zaman böyle sarı konstant kart kullanırsak. Bu da 3 tane rastgele sıradan kart üretiyor ve bir tanesini elimize alabiliyoruz. Ve bu kartın değeri de sıfıra düşüyormuş. Bunu geliştirirsem 5 tane karttan seçiyorum. 3 yerine 5 karttan. Bunları almayacağım. Bunları direkt geçiyorum. Evet, onu da başarmış olduk. Şu göreve de gelelim. Şu nesneyi zaten alıyorduk. Ha, bunlar zaten bizdekilerdi. Tamam. Şu göreve bir bakayım. Hindrance kartım olmadığı için tabii onu kullanamadık. Bize aslında bakın ben şeye dikkat etmedim. O bize attıkları şakıllar büyük ihtimal hindrance karttı. Tabii ben yine telaffuzum yanlış olabilir, kusura bakmayın ama bakın ona dikkat etseydim bir tane savunma kartından saklardım. Elimdeyken de bitişi yapardık. Neyse, kısmet aklımıza gelmedi. Şimdi üçüncü kısımda öyle bir şey denk gelirse bakacağız. Buradaki görev ve ödüllerden de yeni bölümde bakarak seçeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olarak lütfen destek vermeyi eksik etmeyin. Çünkü siz takip eden arkadaşların sayısı arttıkça bizim için faydası oluyor. Beğen ya da beğenmeme butonunu kullanarak fikrinizi belli edebilirsiniz. Bunun dışında da görüşlerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden tüm desteğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.